Bugün size Deniz'in de çok severek yediği pankekle yapılan bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Aslında bir nevi sağlıklı ev yapımı süt burger. Hadi önce malzemeleri sayalım. iki yumurta, bir çorba kaşığı toz şeker, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, bir çorba kaşığı sıvı yağ, bir vanilya, bir kabartma tozu ve arasına sürmek için de bal karıştırılmış labne peynirimiz var. Öncelikle iki yumurta, bir çorba kaşığı şeker, iki yumurtayla bir çorba kaşığı toz şekeri çırpıyoruz güzelce. Bunu mikserle de yapabilirsiniz ama ben mikseri yıkamaya üşeniyorum. O yüzden böyle hızlıca yapmayı tercih ediyorum. Sırayla bir su bardağı sütümüzü, bir çorba kaşığı sıvı yağ, bir paket vanilya, unumuz, kabartma tozu. Bunları da güzelce çırpıyoruz. Dilerseniz bu hamura evde çok olgun bir muz varsa onu da karıştırabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Hamurumuz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız tavamıza döküyoruz. Tavamızı yağlamıyoruz. Çünkü içine birazcık yağ koymuştuk zaten. Ben, bende bir krep tavası var ama normal bir tavayla da e, herhangi bir teflon tavayla da yapabilirsiniz. Birazdan zaten kabarcıklar oluşacak. Kabarcıklar oluşana kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş oluşmaya başladı. Kabarcıkların oluşması alt tarafın artık pişmeye başladığını gösteriyor. Biraz bekledikten sonra bunları çevireceğiz. Gördüğünüz gibi yapışmıyor da. Evet, arkası nar gibi kızardı. MasterChef'te geçer miydim turu acaba ya? Evet, bu şekilde pişiriyoruz. Şu anda bile çok güzel kokular yayıldı. Tabii bunun arasına çikolata, reçel vesaire de sürülebilir. Çünkü bu bir pankek tarifi. Birazcık soğumasını bekledikten sonra arasına bal karıştırdığımız labnemizi sürüyoruz. Labne sürüyoruz. Labneye bal karıştırdık. Dediğim gibi siz arasına çikolata ya da başka şeyler de sürebilirsiniz ama bu şekilde çok daha sağlıklı oluyor. İşte ev yapımı süt burgerimiz hazır. Afiyet olsun.